Emri Allah'tan aldın mı diye sorduk. Peki cevabı ne olmalı?
Evet. Geçen hafta söylemiştim. Biri bir mürşid-i kamile tabi olurken, eğer o Allah'a vasıl olmamışsa, Allah'tan kullarımı bana getir emrini almamışsa, o ben mürşid-i kamilim ya da ben mürşid-i kamilin varisiyim derse yalan söylemiş olur. Yalancı peygamber nasıl yalan söylüyorsa aynı şekilde bu da yalancı peygamber varisliği iddia etmektir ki bundan büyük küfür olmaz. Çünkü kendisiyle beraber olanlara gel ben sizi Allah'a götüreceğim, Allah'a vasıl edeceğim diyor. Kendisi Allah'a vasıl olmamışsa, Allah'tan bu emri almamışsa nasıl yapar onu? Yapabilir mi? Yapamaz. Dolayısıyla sorduğumuzda evet derse, ben emri Allah'tan almışım, işi yaparken Allah'ın emriyle yapıyorum diyorsa, evet onu kabul edin. Allah'ın emriyle nasıl yapıyor? Ben biraz önce Allah'ın vahyini anlattım. Allah'ın vahyiyle yapıyor onu. Hikaye anlatarak değil, birbirimizi kandırarak değil. Allah herkesten Hazreti insan olmasını ve kendisine dost olmasını istiyor. Allah müminlerin velisidir dedi. Allah müttakilerin velisidir dedi. Yani onunla beraber olunca mümin ve müttaki olmamız gerekir. Mümin olamadıksa kaybettik demektir. Yani Allah'a dost olmadıksa kaybettik demektir. Bir genel manadaki dostluk vardır, bir de özel manadaki dostluk vardır. Önce genel manadaki dostluğu kabul edip, o dostluğa kabul edilmesi gerekir ki oradan ileri gidip özel olarak Allah'a dost olabilsin. Genel manadaki dost, dost dosta güvenir. Dost, veli karşılıklıdır. Velayet karşılıklıdır. Nasıl Allah müminlerin velisi ise veli de Allah'ın velisidir. Bu durumda ona güvenir. Ona itiraz etmez. Onun muamelesine neden, niçin diye Rabbini hesaba çekmez. Tanımış çünkü. Dost ya. Ama itiraz ediyorsa, şeytanın verdiği vesvesenin peşinden gidiyorsa, o şeytana dost olmuş. Mümin olmaktan uzaktır. Bir yola girdiğimizde önce o genel velayeti, müminliği kazanmamız gerekir ki oradan içeriye doğru yolculuk yapıp o özel manadaki velayeti, dostluğu kazanabilelim, kazanmış olalım.
Evet. Soru neydi?
Emri Allah'tan aldık mı?
Evet.
Aldın mı diye sorduk efendim.
Bunu söylese bile onunla beraber olduğumuzda buna şahit oluruz. Ama göreceğiz ki bunu söylemeye cesaret edemezler. Bunu göreceğiz, buna şahit olacağız. Evet, kardeşlerimiz nerede olursa olsun her birimizde gerekli olan Allah'tır. Lazım olan Allah'tır. Onu kazanmamız gerekir. Rızasını, dostluğunu, cemalini kazanmamız gerekir. Bu ebedi hayat meselesidir. Öyle birileri böyle söyledi diye değil. Direkt soracağız, cevabını alacağız. Sorulmaz diye bir şey yoktur. Herkes her şeyi Resulullah Efendimiz'e soruyor muydu? Evet. Yok aman konuşma. Olur mu böyle bir şey? Herkes Resulullah Efendimiz'e konuşuyor, her türlü soruyu soruyor, ona sormayalım. Ayıp olur. Yakışmaz. Böyle bir şey yoktur. Onun için söylüyoruz. Her türlü soruyu sormak serbesttir. Sorulmadan olmaz. Gönlümüzde bir soru varsa ve onun cevabı yoksa o bizi yoldan alıkoyar. Şeytan oradan bize vesvese verir. Onun için söylüyoruz. Cevabı olmayan soru yoktur. Sual yoktur. Her sorunun cevabı vardır. Kim vermiş cevabı? Allah vermiş. Eğer Allah'ın verdiği cevabı bilmiyorsak bu durumda susmamız gerekir. Evet.